Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada, bu güzel videoda bugün sizlerle birlikte Alexander Hoffman'le Alexander Petrov arasında 1844'te oynanmış bir oyunu anlatmak istedim sizlere. Başlıkta da gördüğünüz gibi Alexander Petrov çok güzel bir vezir fedası yaparak rakibini mat ediyor ve çok güzel bir mat cidden ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Alexander Petrov bilmiyorsanız Petrov E4, E5, at F3 ve at F6 açılışına Petrov'un savunması adı verilmiş. Çünkü Petrov bu savunmayı gerçekten çok güzel uygulayarak çok güzel sonuçlar elde etmiş. Ama bugün sizlerle at F6 değil de at C6 oynamış. Bunu inceleyeceğiz. Fil C4, fil C5, C3, ana amaç burada D4 sürmek. At F6, D4, E çarpı D4, E5 ve ardından at E4 gelmiş. Burada at E4 yerine D5 de oynanabilirdi. Fil B5, at E4, C D4 ve fil B6'dan sonra konum daha iyi kalabilirdi siyahlar için. Ama at E4 tercih edilmiş. At E4 de kötü bir hamle değil. Fil D5 ve at çarpı F2. İlk feda gelmiş oyundan. Rakip şahı zayıflatmak için yapılan bir hamle. Rakip şah kısa rok atamayacak artık. Şah çarpı F2 ve D çarpı C3 açarak şah. Burada Alexander Hoffman'in ilk hatası gelmiş. Şah G3. Şah G3 kötü bir hamle çünkü şahı daha fazla zayıflatıyor. Merkeze yakınlaştırıyor ve savunması daha zor. Artık H3 veya H4 sürmeden bu şahı savunmak pek kolay değil. Şah F1 daha iyi olabilirdi şu konumda. Şah F1, C çarpı B2, fil çarpı B2'den sonra beyazların konumu daha iyi. Ama şah G3 gelmiş. Ardından C çarpı B2, fil çarpı B2 ve at E7'den sonra at G5 gelmiş. Dediğim gibi burada H3 daha iyi olurdu. Çünkü şah şu anda korumasız halde ve şahı korunaklı hale getirmek için H3 veya H4 sürülebilirdi. Ardından at çarpı D5 gelmiş. Ve burada ikinci hata at çarpı F7. At çarpı F7 yerine H4 oynanabilirdi. At E3 ve vezir F3'ten sonra yine çok umudu yok beyazların ama konum biraz daha iyi kalıyor H4 sürünce. At F7'den sonra burada Petrov'un hamlesini tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Videoyu durdurup. Petrov burada kısa rok oynuyor ve vezirini feda ediyor. Rakip de hemen vezirin güzelliğine kanıp veziri alıyor. At çarpı D8 ve ardından fil F2 şah. Tabii ki fil alınamıyor. F8'deki kale koruyor onu. Şah H3, D6 açarak şah, E6, at F4 şah, şah G4, at çarpı E6, at çarpı E6, fil çarpı E6 şah, şah G5, kale F5 şah, şah G4, H5 şah, şah H3 ve çok güzel bir mat. Kale F3 ve mat. Gerçekten çok güzel bir oyun, inanılmaz bir mat ve inanılmaz bir vezir fedası. Rakibin tabii ki buna kanmaması gerekiyordu ama gerçekten çok güzel bir hamle ve çok güzel bir mat bence. Umarım beğenmişsinizdir. Bir video daha beraberdik. Son iki videolarda görüşmek üzere.